Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Kolombiyalı Enes. Bazı olaylar aldım. Bazı sorunlar aldım. Neymiş de biz sportların gidip de ses kayıtlarını alıyormuşuz. Gidiyormuşuz, düşmanlarına veriyormuşuz. Yok biz dolandırıcıymışız. Yok biz şuymuşuz. Yok biz buymuşuz. Ya şimdi açık açık konuşayım. Sikik. Yani biz gidip milletin ses kaydını alacak kadar aciz bir insan mıyız? Biz RC içinde daha biz kendi RC'mizden bile dışarı çıkamıyoruz. Niye çıkıyoruz? Yani insanlardan içli dışlı olmak istiyoruz ama belirli insanlardan içli dışlı olmaya çalışıyoruz. Yani her insanın gidip de RC'sine gidemiyoruz bu devirde. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Adamların gidip işlerini görüyoruz. İnsanlara gidip yardımcı oluyoruz. Bazı oyunculara gidip yardım ediyoruz. Video çekiyoruz. Bir şeyler amacına koşuyoruz. Ama bazı insanlar da demiş ki bize, siz milletin ses kaydını alıyorsunuz. Gidip başkalarına veriyorsunuz. Düşmanlarımıza veriyorsunuz. Bir kere amına koyayım. Senin ses kaydını alacak kadar geri zekalı bir insan değilim. Lan sikik, senin neyini ses kaydı alayım? Akıl var, mantık var. Ya ben gelip de senin koskoca sanki çok büyük adammışsın gibi senin ses kaydını ne yapayım? Akıl var, mantık var. Bayram bayram kendilerinin analarını bacılarını sövdürmek için bahane arıyorlar. Yani yapmayın abi. Vallahi billahi yapmayın yani. İnsanların emeğini hakkını yemeyin amına koyayım. Sikik. O zaman biz alıyorsak bak, biz alıyorsak yapma. Yapma abiciğim, yapma. Yapma. Basma mik. Basma. Basma almasın. Neymiş de benim teamım alıyormuş. Çok saçma abi. Vallahi billahi çok saçma. Yani ben artık bir şey demek istemiyorum bu insanlara. Çünkü çok saçmalaştılar. Çok gerizekalılaşmaya başladılar. Artık videolara devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Videoyu likelamayı unutmayın. Desteklerinizi beklerim. Ya bu konuyla ilgili görüşlerinizi yorum olarak belirtebilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Combo listede tekrardan devam edeceğiz mi? Onları kararlaştırırız. Aynı yine çekilişler devam edecek. Her türlü çekilişler devam edecek. Bilginiz olsun, ben artık tekrardan buradayım arkadaşlar. Yani desteklerinizi bekliyorum artık. Daha hızlı, daha güzel yerlere gelmek için çabalayacağız arkadaşlar yine. Herkes kendine iyi baksın. Seviliyorsunuz. Beğenip yorum atmayı ve abone olmayı unutmayınız abi. Hadi Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.